Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere TRAMER kaydı hilesi ve bundan nasıl kurtulabiliriz, nasıl bir önlem alabiliriz onları açıklamaya çalışacağım. Son zamanlarda arkadaşlar bu bayağı arttı. Ee, çok kişinin de başı bu konuda ağrıyor. Mahkemelik de oldu. Ee, bildiğiniz gibi e, bir aracı almadan önce, ikinci el araç almadan önce e, TRAMER kaydına bakmak için herhangi bir e, önceden kazası var mı veya varsa ne kadar bütçede, e, bizim işimize gelir mi gelmez mi? Bununla alakalı e, bakıyoruz, elli altı altmış dörde mesaj gönderiyoruz. Bununla alakalı arkadaşlar e, maalesef e, bunu e, hileye çevirenler çok oldu maalesef. E, bununla alakalı şöyle önlemler alabiliriz. Bizler elli altı altmış dörde e, aracın plakasını veya şase numarasını atıyoruz. E, aracın neyi var neyi yok önceki e, halini öğrenmeye çalışıyoruz. Ama e, hileciler bunu şu şekilde e, çözmeye çalışıyorlar ve başardılar da sayılır e, maalesef. E, elli altı altmış dörtte biz mesaj gönderiyoruz. Gönderdikten sonra arkadaşlar gelen mesajda bize herhangi bir şekilde e, TRAMER kaydının olmadığı mesajı geliyor. E, bununla alakalı da e, şöyle şey yapıyorlar maalesef. E, TRAMER kaydının çıkması için arkadaşlar e, aracın sigorta şirketinden ve özel servisten aracın e, herhangi bir kazaya karıştığı zaman, yaptırıldığı zaman TRAMER kaydı çıkıyor. Eğer cebimizden aracı yaptırır isek, herhangi bir servise veya arkadaşımıza, eşimize, dostumuza yaptırır isek e, bu hiçbir şekilde TRAMER kaydında gözükmüyor. Yani cebimizden yaptırmış oluyoruz ve bu TRAMER'e arabayı sattığımız hiçbir şekilde hasar kaydı gözükmüyor. Bu da biz zannediyoruz ki e, herhangi bir aracın bir problemi yok, herhangi bir sıkıntısı yok diyoruz. Bununla alakalı biz gidiyoruz, aracı anlaşıyoruz, elden kaporasını veriyoruz veya güvenli ödeme işlemine geçiyoruz. Bu sefer aracı ekspere götürdüğümüzde bakıyoruz ki araç daha farklı şeyler çıkmaya başlıyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Ee, hem vakit zaman kaybımız oluyor, hem paramız maddi olarak açık, açık olarak sıkıntı yaşıyoruz. Ee, bunu yapmamak için arkadaşlar elli altı altmış dörde kendimizin göndermemiz lazım. Yani karşı tarafın satıcının gönderdiği elli altı altmış dörde veya TRAMER kaydı sorgusuna hiçbir şekilde inanmamamız lazım. Kendimizin baktırması lazım. Dediğim gibi kendimiz baktırsak bile e, ekspere götürmemiz lazım. Eksperde de e, satıcıya dememiz lazım. Atıyorum e, sen bu aracı bu şekilde hiçbir arızası, problemi, e, kazası yok diyorsan, sen buna kefilsen kardeşim, e, buna göre senin dediğinden farklı bir şekilde bir şey çıkar ise e, aracın ekspertiz ücreti sana ait dememiz lazım. E, bunun dışında e, ekspere götürüyoruz, aracı getirdikten sonra götürdükten sonra aracı sıkıntılar yaşıyoruz bayağı bir. E, bunu yaşamamamız için bunu e, tavsiye ediyorum size arkadaşlar. İkinci bir e, sıkıntı da şöyle arkadaşlar. Araç mesela e, perte çıkmış veya aracın kazası var. Bayağı bir kazalar geçirmiş. Aracı satacak kişi, satıcı aracı satmadan önce plakasını değiştiriyor.
Plakasını değiştirdiği zaman arkadaşlar biz de elli altı altmış dörtte plakasını gönderiyoruz. Satıcı da bize aracın plakasını atıyor tabii bu arada. E, plakasını atıyor. Attıktan sonra bakıyoruz ki araçta herhangi bir şekilde tramer kaydı yok. Ya biz de kafamıza göre işte tamam diyoruz, araçta herhangi bir sıkıntı yok. Atıyorum İstanbul'da yaşayan biri e, Erzurum'a gidiyor, Manisa'ya gidiyor, Ankara'ya gidiyor, Bursa'ya gidiyor, herhangi bir yere gidiyor. Bu da maddi açıdan bize masraf oluyor. E, bu da arkadaşlar ne yapıyor? Aracı temize çıkartıyor. Bunu da en son zamanlarda yapmaya başladılar arkadaşlar. Buna da çok dikkat etmemiz lazım. Araç plakası değiştiriyorlar. Bunu da çözmemiz için e, önceki muayenesinde satıcıya diyemem, dememiz lazım. Muayenedeki aracın e, en son e, sicilini görebilir miyim? Kilometresi bakımından da bu işi garantimizi alır. İkincisi aracın plakasını değiştirip değiştirmediğinden dolayı da garantisini alır. Ve aracın plakasını değiştirdiyse neden değiştirdi? Bu da hepimiz için bir soru işareti olması lazım. Bir de arkadaşlar elli altı altmış dörte mesaj gönderiyoruz. Mesela atıyorum işte ben burada denedim. Sizlere de şimdi göstereceğim bunu. Bir tanıdığımı, eşimi, dostumu kaydediyorum. elli altı altmış dört diye kaydediyorum. Ben herhangi bir temiz bir aracın e, siciline girip elli altı altmış dörde gönderiyorum. Onu da arkadaşıma elli altı altmış dört olarak mesaj atıyorum. Bu da arkadaşlar bana tertemiz bir şekilde, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, tertemiz bir şekilde bana e, geliyor. Ben de bu sefer ne yapıyorum? E, bu mesaja güvenerek karşı taraftaki alıcıyla, satıcıyla anlaşma yoluna çalışıyorum. E, ayrıyetten işte araca bakıyorum. Herhangi bir tramer kaydı çıkma, çıkmadığı için, bir problem olmadığı için ekspere götürüyorum. Ekspere götürdüğümde de karşı taraftaki satıcı diyor ki aracın benim bir şey yoktu diyor. Sonradan bu şekilde oldu. Şöyle oldu, böyle oldu. Ben diyor aracın eksperini ödemem diyor ve bu bununla dolayı çok sıkıntılar yaşıyoruz. Ya şu anda arkadaşlar en kötü en minimum eksper şu anda dört bin beş yüz liradan başlıyor. dört bin beş yüze, altı bin beş yüz, yedi bin liraya kadar gidiyor maalesef. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. E, araç alırken e, çok dikkatli olmamız lazım. Böyle şeylere e, önem göstermemiz lazım arkadaşlar. E, bunlara çok dikkat ederseniz e, memnun olurum arkadaşlar. Size tavsiyem budur. E, teşekkür ederim e, beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olur ve e, beğeni yaparsanız memnun olurum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı e, işleriniz olsun. Teşekkürler.